Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bu sabah sizinle bir kez daha Cumhurbaşkanlığı seçimleri üzerinde bir sohbet edeceğim. Türkiye Cumhuriyeti'nde halk tarafından seçilen ilk Cumhurbaşkanı kim? Recep Tayyip Erdoğan. Hangi anayasaya göre? 2007 anayasasına göre. Referandumda kabul edilen anayasaya göre. Peki, birinci dönem hakkını kullanmış oldu mu Sayın Recep Tayyip Erdoğan? Kullanmış oldu. Nasıl kullanmış oldu? Halk tarafından seçilerek kullanmış oldu. O Cumhurbaşkanlığının önemli bir dönemini yani en azından 2017 ile 2018 yılları arasındaki o bir seneyi ne olarak geçirdi? Başbakan yetkilerine sahip Cumhurbaşkanı olarak geçirdi. Nasıl elde etti o yetkileri, o sorumluluğu ve o hakları? Yine anayasada yapılan değişikliklerle. Yalnız dikkat! 12 maddesi değiştirildi anayasanın. Hangi 12 maddesi değiştirildi? Cumhurbaşkanının yetkilerinin, sorumluluklarının, görev ve haklarının bulunduğu 12 madde değiştirildi. Cumhurbaşkanına yürütme yetkisi verildi. Ben başka konuya geleceğim. Demek ki Recep Tayyip Erdoğan ilk 5 yıllık döneminin 4 yılını yetkisiz Cumhurbaşkanı, 1 yılını yetkili Cumhurbaşkanı tek adam olarak geçirmiş ise sistem değişmiş değil. Hayır, sistem değişmedi. Sadece ve sadece Cumhurbaşkanının yetkileri, görevleri, hak ve sorumlulukları değişti. Canlarım, tabii ağır sorumlulukları da var Cumhurbaşkanlarının. Onları da bir gün konuşuruz ayrıca elbette ama şimdi değil. Kimileri diyor ki Recep Tayyip Erdoğan 2017 referandumundan sonra ikinci defa seçildi ama 2017 referandumuyla ilk yaptığı dönem sayılmamış oldu. Ya nasıl sayılmamış oluyor? Bana bir izah edin. 12 maddesi değişen anayasada Cumhurbaşkanlığının görev süresi ve iki dönem üst üste Cumhurbaşkanlığı yapabilir ifadeleri değişmedi. Ancak bununla beraber çok başka şeyler tartışıldı referanduma gitmeden önce. Gereksiz bir tartışmaydı ama tartışıldı. Neydi tartışılanlar? Mesela muhalifler, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine muhalif olanlar diyorlardı ki Cumhurbaşkanının meclisi feshetme yetkisi demokratik de değil, hukuki de değil.
Nereden çıkarıyorlardı bunu? Çünkü henüz daha referanduma gitmeyen anayasa değişikliği taslağında Cumhurbaşkanına ülkeyi zamanından önce ya da erken seçime götürebilme hakkı tanınıyordu. Muhalifler diyorlardı ki bir cumhurbaşkanının bir ülkeyi, bir parlamentoyu aynı zamanda ya da kendisini seçime götürebilme hakkına sahip olması aynı zamanda parlamentoyu feshetme yetkisine sahip olduğunu gösterir. Parlamento fesholmadan nasıl yeni bir seçim yapılır? Evet, elbette bunu söyleyenler, muhalifler haklıydı. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini savunanlar da haklıydı. Feshetmek ya da erken seçim kararı almak. Ayrı kelimeler aynı sonuca çıkıyorlardı. Ama ikisi de hukukiydi. Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alıyordu ama meclis için değil sadece. Meclisi seçime götüren Cumhurbaşkanı otomatik olarak kendisini de seçime ve halka bir kez daha sunmak zorunda kalıyordu. Yani Cumhurbaşkanı ya da meclis hangi taraf seçimi erkene alırsa iki tarafta birden seçime girmek zorundaydı. Burada Cumhurbaşkanına bir hak tanınıyordu. Neydi o hak? Eğer erken seçim kararını parlamento alırsa mevcut Cumhurbaşkanı o anda ikinci dönem Cumhurbaşkanlığını yapıyor olsa bile yeniden seçimde aday olup seçilebilir ve üçüncü defa görev yapabilirdi. Yani meclis bir cumhurbaşkanının ikinci döneminde erken seçim kararı alırsa Cumhurbaşkanlığının görev süresinin bitmesine isterse bir gün kalsın hiç cumhurbaşkanlığı yapmamış gibi kabul edilirdi. Hukuki miydi? Elbette hukukiydi. Siyasi ahlaka uygun muydu? Hayır. Bir nevi oyundu. Neden bir nevi oyundu? Cumhurbaşkanını seçen parti her ikinci dönemden sonra eğer çoğunluğu elde ediyorsa seçime çok az bir zaman kala pek de numara olsun diye mesela 1 ay, 15 gün, 20 gün, 3 ay kala neyse erken seçim kararı alır. Cumhurbaşkanının yapmış olduğu 4 sene 9 aylık görev süresini yok olarak farz ettirebilirdi. Elbette ahlaki değildi ama anayasa öyle geçti referandumdan. Mecliste 331 oyu öyle buldu.
Canlarım, bütün bunları neden anlatıyorum? Hala tartışıyorlar. Ve ben bir türlü anlam veremiyorum. Efendim, Recep Tayyip Erdoğan 2023 seçimlerine katılabilirmiş. Birincisi söyledikleri bu. Yani seçim zamanında yapılırsa Recep Tayyip Erdoğan şimdi erken seçime gitmezmiş. Zaman kazanırmış. Ortalığı toparlar, düzenler. 2023 seçimlerinde bir daha aday olur ve bu ittifak haliyle bir daha seçilirmiş. 2023'te yapılacak seçimlere Recep Tayyip Erdoğan aday olamaz. Ama efendim Yüksek Seçim Kurulu her şeyi yapar. Ya Yüksek Seçim Kurulu seçim yasasına muhalefet edebilir. Seçim yasasına muhalefet edilebilir. Üyeleri seçim yasasını ihlal eden üyeler bir iktidar değişikliğinde yargılanabilirler. Ama eften püften cezalarla kurtarırlar. Ama anayasayı ihlal suçu müebbet hapis gerektirir. Yüksek Seçim Kurulu'nda Recep Tayyip Erdoğan'a seçime girer diye yetki verecek bir Yüksek Seçim Kurulu üyesi düşünemiyorum. Bakın, evet diyecek bir Yüksek Seçim Kurulu üyesi düşünemiyorum. Neden? Çünkü canlarım, 2023 seçimleri yapılırken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görevinden istifa etmiş müstafi bir cumhurbaşkanı olacaktır. İkinci dönem olmasına rağmen istifa etmedi. Hakkı da var istifa etmemekte. Başbakanlar istifa etmezlerdi. Tamam. İyi de seçime girdi diyelim, seçildi. Yeniden Cumhurbaşkanlığı görevine gelebilmesi için istifa etmesi gerekiyor. Yani istifa etmeden zinciri birbirine bağlayamıyorsunuz. İstifa ettiği anda iki dönemi bitmiş oluyor. Üçüncü dönem yapamaz. Ne olacak? Hayda, yeniden seçim. Canlarım, Türkiye Cumhuriyeti'nde Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlara itiraz edebilirsiniz. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararları eleştirebilirsiniz. Ama anayasayı göz göre göre, herkesin gözünün içine baka baka ihlal edemezsiniz. Şu anda cezaevinde yatan Ahmet Altan ve diğer Mümtazer Türköne ellerine bir tek silah almadıkları halde anayasanın hiçbir maddesine karşı gelecek şekilde, çünkü yetkileri yoktu anayasayı uygulama ya da uygulamama konusunda, onlar birer Yüksek Seçim Kurulu hakimleri de değiller, Anayasa Mahkemesi üyesi de değiller. Buna rağmen anayasayı ihlal suçundan müebbet hapis yatıyorlar. Anayasayı ihlal suçundan. Yani Recep Tayyip Erdoğan'a üçüncü defa seçime girme yetkisi verebilecek, o izni verecek Yüksek Seçim Kurulu üyesi daha henüz anasından doğmadı.
Yani bırakın iktidarın falan değişmesini. Yapmayın böyle bir şeyler. Ha, bu seçim yasalarını ihlale benzemez yani. O nedenle Erdoğan 2023'te yapılacak seçimlere giremez. Recep Tayyip Erdoğan erken seçim kararı alır mı? Almaz. Recep Tayyip Erdoğan neden erken seçim kararı alsın? Seçime giremeyeceğine göre. Neden? İki dönem üst üste seçim Cumhurbaşkanlığı yapmış olduğuna göre ve kararı da kendisi aldığına göre anayasa maddesi açık. Açın okuyun. Çok net. Anayasanın seçimle ilgili kararı maddesi çok net. İki dönem üst üste yapan bir kişi üçüncü dönem seçimlere bile katılamaz. Bırakın seçilmeyi. Seçimlere bile katılamaz. Erdoğan'ın seçime katılabilmesinin bir tek şartı var. Meclis 360 milletvekilini bulacak. Yani AKP, MHP yanına bir de İyi Parti'yi alacaklar. Şimdi anlıyor musunuz MHP'nin Meral Akşener aşkını? Bahçeli'nin <laughs> Meral Akşener aşkını. HDP'ye yapamaz, o aşkı gösteremez. Meral'i kandırmaya çalışıyor. <laughs> Canlarım benim ya. Ya çok alemdir bu Bahçeli ya. Ha bir şey daha söyleyeyim mi? Erdoğan'ın erken seçime mecliste karar çıksa bile katıldığında seçilemeyeceğini o da biliyor aslında. Hele Meral Akşener'in de katıldığı bir ittifakla Recep Tayyip Erdoğan %30'u bulamaz bir defa. Neden? Şu anda Meral Akşener ve İyi Parti'nin %12 görülen oyları Recep Tayyip Erdoğan'la ittifak haline girdiği anda itibaren sıfırlanır çünkü. Bunu Bahçeli de biliyor. Farkında. Ama amacı o değil. Amacı Meral Akşener'i ve İyi Parti'yi de yanlarına çekip Erdoğan'ın hiç haberi yokmuş gibi kararı meclisten çıkarıp bir erken seçim kararı aldırarak Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden seçimlere sokmak. Recep Tayyip Erdoğan'ı İstanbul Belediye Başkanlığı ikinci seçimlerinde, tekrar seçimlerinde olduğu gibi bu sefer tamamen silip atmak. Bahçeli'ye verilen görev bu. Belli oldu artık. Yani Bahçeli kendi başına karar almıyor. Hepimizin görmezden geldiği, benim ise 2 senedir yahu merak etmeyin, devlet ayakta, <laughs> devlet ayakta, devletin gözü açık diye bağıra bağıra bir hal olduğum dönem uygulanıyor şu anda. Ha Meral Akşener uyar uymaz, onlar ayrı şeyler. Olur olmaz, bakın bunlar çok ayrı şeyler. Ben size bu insanların akıllarından geçenleri söylüyorum. Neler yapacaklarını söylüyorum. O nedenle de diyorum ki Türkiye 2023 yılına kadar seçime gitmez. Ama Muhalefet partilerini kandırırlarsa, bu sefer Recep Tayyip Erdoğan kandırır ise, parlamenter düzene dönelim be çocuklar be, bozulalım yeniden düzülelim. Bu yolculuk böyle olmadı ya. Ben bu işte zararlı çıktım derse. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden tekrar parlamenter sisteme dönüp de ya ben yine bakarsın onunla bununla birilerinle bir koalisyon da olsa iktidar olurum. Yahut da ittifakları kaldırırım. Önce bunu Devlet Bahçeli ile kavga etmeden ittifak yapılmaz diye bir kanun çıkartırım. Meclis çoğunluğu bu kanunları çıkartabiliyor. Ancak çıkartabiliyor da bu tür kanunlar da çıktığından yürürlüğe girdikten bir sene sonra uygulanıyor. Hemen şimdi toplansalar erken seçim kararı almak için diyelim ki yani önce ittifak yasasını değiştirseler seneye Eylül'den önce seçim olmaz. Yani 2021 Eylül'den önce seçim olmaz. 2021 Eylül'e kadar bu hükümetin nezdinde ne ekonomi kalır, ne Recep Tayyip Erdoğan kalır, ne Devlet Bahçeli kalır. Ben size söylüyorum. Onun için diyorum ki Devlet Bahçeli'yi iyi takip edin. 2021'de zaten o yok. Ama ona verilen birinci görev AKP'yi ve Recep Tayyip Erdoğan'ı devleti tanımamazlıklarıyla iktidara getirmekti. Başardı mı? Başardı. Tam da IMF programının en başarılı olduğu günlerde hükümeti erken devlet Türkiye'yi erken seçime götürdü 2002 seçimlerine. Recep Tayyip Erdoğan'ın tek başına iktidar yaptı. Yaptı mı? Yaptı. Canlarım, devlet ayakta. Bir daha söyleyeyim. Devlet ayakta. Devlet devlete verdiği görevin harfiyen yerine getirildiğinin farkında. Hiç acele etmiyor devlet. Son derece sakin. Her bakımdan <laughs> son derece sakin. Yapılabilecek olan her şey yapıldı. Mesela gençlerin yaklaşık %20, hatta bence şu anda çok daha fazlası İslam dininden soğutuldu. Mütedeyyin Müslümanlar İslam dininden soğudular. Devletin istediği zaten buydu. Çünkü devlet şunu gördü sonunda. Baskı ile ya da insanların inançlarına, dinlerine, giyimlerine, kuşamlarına, yaşamlarına karışmakla o insanları daha çok uzaklaştırıyordunuz. İnançlarına, törelerine, geleneklerine, örf ve adetlerine daha çok bağlanıyorlardı. Ne yapmak lazımdı? Onlara sınırsız giyim özgürlüğü vermek gerekiyordu.
Ve siyasetçiler, ülkeyi yönetenler her ağızlarını açışta Allah, kitap, din, iman demeliydiler. Hatta bir de öyle bir Diyanet İşleri Başkanı olmalıydı ki her ağzını açışta devletimizin kurucu önderi aziz, aziz komutanımız, aziz Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk'e hakaretler yağdırmalıydı, lanetler yağdırmalıydı. Halk bunlar mı Müslüman ya demeliydi. İslam bu mu demeliydi. Devlet bunu zaten istiyordu. Devlet Bahçeli'yi 2007 seçimlerinde içeri sokan devlet işte o devletti. Sonra o noktaya gelindikten sonra ne yaptı devlet? Bu sefer devleti aldı, AKP Genel Başkanı'nın yanı başına koydu. İçine yerleştirdi. Bir Truva atı gibi yerleştirdi. %52,5'lardan %35'lere düşürdü. Kim düşürdü? Devlet düşürdü. Hangi devlet? Karışmayın, hangi devlet düşürdü ne bileyim ben. Şu anda iki tane devlet var. Biri parlamentoda. <laughs> Canlarım ya bana inanmayabilirsiniz. Ama bana lütfen inanın. Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi hayatı bir tek şartla devam edebilir. Bir tek şartla. O şart nedir? Parlamenter sisteme dönüş. Bu parlamento parlamenter sisteme dönebilir mi? Döner mi? Devlet Bahçeli'nin MHP'si dahil hiçbir parti bu saatten sonra parlamenter sisteme dönüş oyu veremez. Veren partiyi bu halk yakar. Ama halk parlamenter sisteme dönmek istiyor. O zaman halk Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha Türkiye'yi en az bir 5 sene daha yönetmesini istiyor derim ben de. Bir sene de bundan sonra var. Çünkü olası bir seçim bir seneden önce olmaz. 6 sene daha Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'yi yönetsin istiyor. Böyle bir halk var mı Türkiye'de? Varsa buyurun gösterin. Devlet Bahçeli yüzmüş yüzmüş kuyruğuna getirmiş. Recep Tayyip Erdoğan'ı %30'ların altına çekmiş. Yani gardı vardı düşmüş. Bir boksör düşünün, karşısındaki rakibinin her tarafını düşürmüş. Ne yapacak? 15. raunda kadar bir tek yumruk sallamadan duracak. Siz Devlet Bahçeli'yi hiç tanımamışsınız. Kusura bakmayın. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın. Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi hayatı bitmiştir. Bu kadar.